Arkadaşlar bugün arkadaşlar sizlerle arkadaşlar gördüğüm gibi arkadaşlar bir şeyler yaptım işte. Uzun zamandır oynamıyordum. Baktım sürekli geberiyorum. İşte yeni semte falan geçtim şurada. Lakasi'de bir şey. Sonra böyle yatak aldım. Şimdi ben buradan devam edeceğim. Ama burası böyle biraz güvenlikli. Bir elden bırakmamak gerekiyor. Ananın açılsana oğlum artık, yeter lan. Burada böyle yan yana evler var. Her evde çok güvenli korunuyor. Burada da bir tane şey AVM var. Ne oluyor lan? Bak burayı açsak çok güzel olur ya. Elimde olması gereken tel toka. Bir tane tel toka almayı deneyeceğim bakalım. Acımasız yaşam, gecenin ciddiyeti, hevesten vazgeçecek kadar attım apadan. Aa bu kim lan? Müşteri galiba. İçeri girdi. Ben tel tokayı kullanıyorum. Aa usta kilit açıcı olmam lazım. Şş. Ne yapsak ki? Anamı. Aga buralara hiç gelmese miydim ben ya? Çok böyle güvenlikli bura. Şu evi açacağım. Ananı satayım onu. O ses ne oğlum?
Anybody there?
Allahu Ekber. Oğlum nasıl duydu lan beni? İnşallah polis aramaz. Burada bir tane ev var. Kodumun sığırı ve kapıyı bırakmış böyle gitmiş. Ananın amı. Ye ye. Ananın. Oğlum ses yapmıyorum ki, niye iş yapıyor bu? Şunu al işte ya. Burada ne var? Bir boyunluk. Cam bıçağı. Oh. Am. Oğlum bu ev Samet'in evinden daha pis lan. Muz varmış. Ananın. Adam şu an evimin dibinde. Fazla. As. Aa tel toka. Aç aç. Bak ben bunu da öğrendim bak. Ananı. Bak öğrendim. Anı.
Oh be. Oo. Az daha yakalanıyormuşum he. Vallahi ucuz yırttık. Böyle bir tane vazo aldım. Aa, kırdım. Ne vazoymuş bu? Altın. Oğlum altın bu kadar değersiz mi lan? 100 dolar. Şimdi ben bu AVM'yi nasıl soyabilirim? Ana. Oğlum bir dur ya. Heh, bak böyle sakin sakin. Böyle titreşince bırakacağım. Titreşince bırakacağım böyle.
Such a boring day.
Ulan bir an sana bak bitch diyor sandım ama adam yukarıda be, olmaz böyle. Açık kalsın, ben bakarım haliyle. Oo, burası temiz bak. Az daha görüyordu lan. Para. Evler böyle yan yana ya. Ah ah ah. Ah ah ah. Burada ne var? Hey, bütün gece etrafta dolaşmaya bırakabilir misin? Sizin yüzünden uyuyamıyoruz. Kızgın konuş. Of, kızgın deyince böyle bir şey oldu bana. Anın. Ah siktir. Acımasız yaşam. Benim ciddi. Ben gitsem mi ya? Bay bay. Alarmını çaldım evin kapısı burada. Aman adamlar var burada bakayım. Biri tuvalete gitti, biri burada oyun oynuyor. Ona girme girme, kapat. Biri oyun oynuyor, biri tuvalete gitti şu an. Ben de kapıyı açmam lazım. Git lan git. Amına. Oğlum bu nasıl uçuş be. Aa, gideceğim mi artık ya? Aa, ileride ev var lan şurada. Hiç görmemiştim bak.
You're not going anywhere. Turn around while you still can.
Ha, sınır, orası sınırmış, tamam. E hadi o git artık ya. Hocan işi de senin de ya. Oğlum nereden gördün lan beni? Paraya bak ya. Lan ne oluyor?
What's that?
Siktir. Ya kırılmaz cammış. Belki kapıyı açmıştır şimdi. Açmamış. Taşımı ver lan. Ya bu karının amına. La git la git. Oh, what the fuck man? Ya.
Her şeyim kırılıyor benim ya. Abi bu adam hala burada duruyor. Yeter. <laughs> Yeter artık. Amına s**sin.
What was that?
Abisin amına koy.
What was that?
Amına. Bunları boku duymayın lan.
You're no match for me.
Oh. Abi adam iyi adam. Televizyon güzelmiş. Oh. Oğlum yeter. Ay gözüme çapak girdi. Ben eski mahalleden devam edeceğim ya. Bak burada. Ama ilk önce para almalıyım. Para. Para. Yeni semte geçtik, yine bir şey değişmedi ya. Bir tane ev vardı bak. Çok güzel korunuyordu bak şurada. Buralardan. Ne, hangi oydu o? Bu dev değil. Bak bir tane ev vardı. Ha bak bu ev. Bu evi soymak istiyorum. Ama nasıl soyarım bilmiyorum. İşler. Bahçe cücelerini parçala. Bunu ben kabul ettim. Sonra banyo aynasını kır. Aklıma şey geldi lan, banyo aynası deyince bir tane adam vardı. Saçını beğenmiyordu, sonra taş ediyordu. Böyle camı kırıyordu. İyi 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 iyi. Ahmet Kaya. Ne alsak ya? Bir tane bundan aldım gene klasik. Olmazsa olmaz. Sonra silah alamıyor muyum ben ya? Arbalet. Oha. Hadi bismillah. Acımasız yaşam. Gecenin ciddi. Daş alacağım klasik. Bir daş attım. Cereyi. Ver taşı. Bazen bu oyunda güzel şeyler çıkıyor. O yüzden bakacağım 3-5 bir şey. Koparabiliyorsak koparabildiğim kadar. Ananın. Buranın ay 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 ay. Amına bir lafı söyler. Şu bu evin aynasını kırmamı istemişti oyun.
What was that?
Ama bakayım adam nerede? Tamam ya, adamlık bir şey yok. Ananı Oğlum beni nasıl duyuyor la bu? Dinlen biraz. Burada bir şey yok. Aç. Bismillah. Piyano. Al.
Burayı açacağım şimdi. Açtım. Ananız. Adam karşında adamın şeyini soyuyorum. Adamın karşısında adamın şeyini adamın karşısında adam şeyi. Ananız. Şimdi bahçe cücelerini parçalamam lazım. İleride bir tane görev vardı. Oraya geleceğim. Evet. Bu ne istiyor? Yeşil bir şey var bak. Yan görev gibi bir şey galiba. He, aynasını kıracağım bak karının ben. Tamam, aynasını kıracağım ve buymuş. Ananı ananı ananı. 1 2 3. Tamam. Telefon. Biraz nakit. Burada bir şey yok. Taş aldım şimdi. Şimdi şu evin taşını kıracağım. Nereye gidiyor? Rum odası. Amına.
Stay away!
Run run nigga. Woohoo!
I can't live like this.
Yerleştir. Ana değer kaybetti. 1500 topladık şu ana kadar. Ecik dinlenelim. Artık ben ustalaştığımı düşünüyorum bu işte. Yani ilk bir zamanlar hiçbir şey yapamıyorduk. Şimdi çok iş yaptık.
I need a cat.
İşte öyle çok geliştik. Sonra çok şey yaptım. Sonra cam. Tablo. Oo, oo. Oğlum bunlar ne sanatsal ya. Alınmıyor. Başka ne alabilirim lan? Monitör var. Kaç ya? Bir sürü siktir boktan şeyler aldım. Böyle. O kadar hiç fark etmiyor lan. O kadar eşyasını çalıyorum, hiç ruhu duymuyor. At şunu. Bunlar çalınmıyor. Burada bir şey yok. Modemi söktüm. Klavyeyi al.
Başka ne alsam ya?
Boring. What the? I'm calling the cops.
Aklımı aldı ya. Ya ama polis gelmesin yanıma. Oh tamam, polis görmedi. Kaç şey yapmam lazım? 4000 yapmam lazım. 2000 topladım. Polisler gitsin, ben o kasayı da alacağım. Ya boş ver ya. Kaç günüm var daha? Daha 3 saatim var oğlum. Bunlar ne lan? Allah Allah, bu evler ne oğlum böyle? Polisler hala gitmiyor. Ben dönüyorum ya. Çok zor ya. Ya hiçbir şey de alamıyorum ki ya. Hep basit şeyler alıyorum işte, yok. Level 1 bilmem ne güçlendirmesi yok. İşte şu bu şu. Siktir boktan şeyler. Allah'tan piyano aldık he. Bırak. Bırak daha. Fenerini sokayım. Ne kadar yaptı? 2700. Ama bu iki yerde polisler var ya. Bakalım 2000 dolar ne kadar çalabileceğiz ya. Valla çalabildiğim kadar çalacağım, yapacak bir şey yok. Yapabileceğimiz bir şey yok. Bu kadar duyuyor, bir ses çıkarmıyorum ya. Oğlum. Duymaz değil mi lan? Yok be, ne duyacak? Duymaz duymaz. Aman senin ben kulağını
Stay away!
Ya aga.
911, what's your emergency?
Anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını versin.
Ağzına sıçtım.
911, what's your emergency?
Get the hell out of here!
Ya gidiyorum ya, sana ne oluyor ya? Hep polisleri çekti buraya ya. Atlayamıyor da. Aa, takılı kaldım. <laughs> Hayır. Dinlen tamam. Bir şey yok. Aa, kredi kartı. Ama bir işime yaramaz benim. Şu kamera gitsin. Hadi la hadi la hadi la hadi la. Aa tamam geçti. <laughs> Anladım. Tak diye ses çıkacak bak. Odaklanmalıyız. Oğlum bunların hepsi tak diye ses çıkıyor lan. Tak. Öyle bir ses çıkarıyor ki bir anda. 43 yapmam lazım şimdi benim. 43 43 43 43 43 43 43.
Of, tamam şimdi sakin sakin. Ama gelirsen ananı. Abi anlamadım, ben anlamadım deyince az kaldı hissedebiliyorum. Evet. Evet. Gelme buraya. Ya amına. Oo, duymadı beni. Allah'ın küm. Git artık git. Yuva kurmak istiyorum, git. Ne oldu? Ya ben bu nasıl çekebilirim ki? Ben gidiyorum.
What was that?
Ben gidiyorum. Tamam, görmedi beni. Ya oğlum git işte ya. Az kalmıştı. Az kaldı bu amın evladı. Ya aga. Kapan kapan.
Ba da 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 da.
Oğlum. Yeter lan. Allah'ım ya. Şimdi ben bunu... Ya ne oldu hemen buraya gelme.
Huh? I'll beat your ass.
Ya niye her Allah'ın günü buraya geliyorsun ya?
911, what's your emergency?
Polis git. Polis git. Polis git. Oh be, gitti. Artık neden başım dönüyor şu an? Neden başım dönüyor?
Boring.
Ne oluyor lan? Oh shit. Polis varmış. Oha, LED monitör mü?
Hello?
Hello mello.
What was that?
Ey melo.
911, what's your
Huh? Anybody there? I see You're no match for me.
Motherfucking. Kaç kaç kaç.
Somebody call 911!
Siktir git.
911, what's your emergency?
Kaç. Aa, kapıyı kilitlemişler.
Stop right there.
Oğlum nereden gideceğim? Hadi.
What the heck?
Ateş ediyor. Hadi, silah var.
Stop right there.
Silah var.
I see it.
Ya.
Raise from you.
Yeter vallahi yeter ya. Ananı.
You in my arms. When I awoke, dear, I was mistaken.